Merhabalar sevgili dostlar. Bugün e, yirmi bir Eylül'deki parçalı güneş e, tutulmasını yorumlamak istiyorum. E, haritada gördüğünüz gibi e, yükselen yirmi bir e, derece ikizlerde ve e, yorumlara, yani yükselen e, bazlı yorumlara başlamadan önce önce bu haritayı incelemek istiyorum. Derecesel olarak incelemek istiyorum. Yükselene baktığımızda yirmi bir derece ikizler e, derecesinde görüyoruz yükseleni. Bu da harabe haline dönmüş bütün olayları, insanları, durumları değerli bir seviyeye çıkarabilecek bir potansiyele sahip olduğunu bize gösteriyor gökyüzü. Ay ve Güneş yirmi dokuz derece Başak'ta barış getiren bir e, derece. Yani küsleri barıştıran, anlaşmazlıkların, sorunların e, sonunu tatlıya bağlatan bir e, arabulucu e, derecesi. E, Merkür'e baktığımızda beş derece terazi çok saygılı bir derece. Yani saygı görmek, saygının görmek, e, bulunduğu gezegen ve ev konularında kişiyi hayatta saygınlık sahibi e, eden bir e, derece olduğunu görüyoruz. Mars'a baktığımızda yirmi dokuz derece terazi. Bu da bilgelik derecesi. Ee, yani gizli olanı bulma, gizli kodları çözme, okuma, şifreleri deşifre etmekle ilgili. E, Venüs'e baktığımızda iki derece Başak'ta olumsuz negatif enerjileri, olumsuz insanları, olumsuz pozisyonları düzelten bir derece olduğunu görüyoruz. Yani zorlayan e, bazı koşullar olabilir, zorlayan bazı insanlar olabilir ama e, tabii ki kolay kolay sonuç vermemesini de gösterebilir. Fakat uzun süren bir mücadele sonunda başarı getiren bir derece. Jüpiter'e baktığımızda yirmi bir derece yengeçte olduğunu görüyoruz. Bu da e, kötülüğü yok eden bir derece olduğunu görüyoruz sevgili dostlar. Yani e, ama bunu kötülüğe karşı e, kötülükle e, yok eden bir derece değil. Yani yaptığımız iyiliklerle o ışıldamanın sonunda e, bu kötülüğü yok eden bir e, enerji olduğunu görüyoruz. Yani baktığımız zaman aslında, yani bu parçalı güneş tutulmasına ben çok kötü diyemiyorum. E, tabii ki dönüşümler olacak e, güneş tutulması olduğu için. Yani ne demek? Hayatımızda tabii ki değişimler olacak. Değişim kaçınılmazdır. Yani ilkokulda çok sevdiğiniz arkadaşlarımız var diye ortaokula gitmedik mi? Değişiklik yapmadık mı? Veya işte lise çok güzel, lise yılları tabii özgüvenimiz artık biraz daha e, geliştiği, serpildiğimiz, güzelleştiğimiz bir dönem. O çocukluktan artık çıkmış olduğumuz bir e, döngü. Yani lise hayatımız çok güzel de üniversiteye gitmedik mi? Veya liseden sonra işe başlamadık mı? Veya işte lise çok güzel diye hala e, lise arkadaşlarımızla mı görüşüyoruz? Hiç mi evlenmedik? Hiç mi çocuk yapmadık? Hiç mi bir değişik bir şey yapmadık? Yani güneş tutulmasında tabii ki e, değişim olacak ama hayat diyor ki yaş gidiyor. Yani farklı artık senaryolar e, devreye girmesi gerekiyor. E, bu yüzden e, güneş tutulmasını ben çok pozitif görüyorum. Tabii ki bazı değişimler olacak. Yani e, bireysel olarak e, kolektif gezegenler dışındaki e, bizi etkileyen işte e, Ay, Güneş, Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter bunlar e, güzel derecelerde, biraz önce o, e, söylediğim gibi. Tabii ki kolektif bizi zorlayacak. Tabii ki kolektif bize e, diyecek ki artık kolektifi ilgilendiren konularda. Yani baskı görüyorsan artık baskıya boyun eğme. Veya işte kendi gücünü eline al tabii ki diyecek. Yani kendi gücümüzü elimize almadığımız durumlarda başkaları e, bu gücümüzü elimize almış oluyor ve sonra da, da tabii Başak Balık aksındaki e, durumlarda kendi gücümüzü almadığımız zaman kurbana düşüyoruz. Yani tabii ki balık bize ne diyor? İşte kolektifte e, merhamet konuları, bağışlama konuları e, veya kolektifte e, bir birlik e, diyoruz ama kimin birliği? Yani değil mi? Yani bunu da göz önünde tutmak lazım. Yani birlik ama e, herkes kötü bir yöne doğru gidiyorsa bu birliğe mi uyacağız? Yoksa e, başka bir birliğe mi uğrayacağız? Kendi birliğimizi mi e, kuracağız e, Başak'la birlikte analitik düşünerekten, mantıklı düşünerekten ve burada da kendi gücümüzü e, almış oluyoruz sevgili dostlar. E, şimdi de yükselen e, burçlara doğru e, yelken açalım bakalım. Merhabalar sevgili yükselen koçlarla başlayalım. E, sevgili yükselen koç. Bu yirmi bir Eylül'deki e, Başak parçalı güneş tutulması senin altıncı evli, evinde gerçekleşecek. Tabii yirmi bir e, Eylül'deki bu e, güneş tutulması senin günlük rutinlerini, senin iş arkadaşlarını, iş koşullarını, hatta evcil hayvanını, sağlığını, alışkanlıklarını, rutinlerini e, dönüştürecek diyebiliriz. E, sağlığını neden etkiler? Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Çünkü bizim iş koşullarımız veya rutinlerimizde yediğimiz, hareket ettiğimiz, yani bir rutinimiz vardır hepimizin ve bu rutinden kaynaklı olarak e, sağlık evimiz etkileniyor. Bu yüzden e, bu güneş tutulmasından e, hayat düzenine bir resetleme e, söz konusu olabilir. Onun için de en başta söylemiş olduğum gibi, yani girişte e, söylemiş olduğum gibi bunu kötü olarak algılamamak gerekiyor. Yani günlük rutininde bir e, resetleme dönemine gelmiş olduğunu gösteriyorsa gökyüzü, bunu yapmak sana fayda sağlayacaktır. Tabii ki en başta zorluk yaşayabilirsin. Çünkü alışkanlıklarımızı değiştirmek oldukça zor bir şey. Ama bu tutulma yirmi dokuz Başak'ta olduğu için bir döngüyü de e, kapatıyor. Yenisini açma enerjisi çok güçlü. Onun için bu tür rutininde yaptığın olan e, değişiklikler sana e, yeni bir sistem kurma e, fırsatı verecek. Belki sağlığını ilgilendiren bir konuda e, net kararlar e, alacaksın. Belki e, yeni bir beslenme e, alışkanlığı geliştirebilirsin. Yeni bir spor programı veya bir yeni bir terapi sürecine başlayabilirsin. E, tutulmayı e, etkileyen noktalara baktığımızda bu tutulma Satürn ve Neptün'e karşıt olduğu için birkaç hafta böyle bir belirsizlik, yolumu net göremiyorum hissi e, duyabilirsin. E, bu süreçte kendini kurban gibi hissetmemek için e, başkalarının yükünü taşıma, kendi sınırlarını belirlemen e, çok iyi olabilir. Yani çalışma ortamında eğer sorumlulukların çoksa limitini belirlemen açısından iyi bir nokta olabilir. Bu tutulmanın yöneticisi Merkür Terazi burcunda ve yedinci evinde. Ee, bu da bize yeni bir iş düzeni, sağlık kararı, partnerin, iş ortağın ya da danıştığın bir uzmanın desteğiyle e, bu yola girebileceğini, fayda sağlayabileceğini gösteriyor. Tabii Vertex'in sekizinci evinde kadersel e, bir kapın finansal e, ortaklıklar, e, kredi, sigorta, miras, vergi gibi başlıklarda arayabilirsin. Mesela örnek verecek olursam mesela iş değiştirdin, çalışma koşullarını düzenledin. Bunun finansal etkileri belki maaş artışı, değil mi? Prim dengesi olabilir veya ortak bütçe konuları gündeme gelebilir. Yani e, bu dönemde bir finansal bir farkındalık geliştirebilirsin. Gökyüzü sana bunu söylüyor. A S C'ye baktığımızda ikizler üçüncü eve etkisi var. Yani e, iletişim üzerinde e, mesela belki bir eğitim, bir kısa seya- seyahat, yeni bir kurs, bilgi paylaşımı süreci başlayabilir. Yani bilgi toplaman da gerekebilir bu süre zarfında. E, mesela e, örnek verecek olursam Nasıl diyeyim? Mesela kurumsal bir hayata, e, bir şirkete e, ç- başlıyorsun veya çalışıyorsun. Bu tutulmayla yeni bir ekip e, düzenlemesi, departman değişikliği veya hibrit çalışma e, sistemine geçiş yapabilirsin. Kendi işi, kendi işini yapıyorsan mesela belki ofis düzenini değiştirip verimliliği artıran yazılımlar kullanmaya başlayabilirsin. Sağlık tarafında da belki uzun süredir ertelediğin bir check-up yaptırabilirsin veya beslenme planını yeniden e, yazabilirsin yani. Çünkü Uranüs-Plüton üçgenleri de var. Bu da seni özgürleştiren bir dönüşüm vaat ediyor. Ee, belki yıllardır bağımlı olduğun bir alışkanlığı bırakacaksın. Bu da senin rutinini değiştirecek. Yepyeni bir düzen kuracaksın, değil mi? Yani küçük ama sürdürülebilir adımlar atman bu dönemde çok önemli olabilir. Ee, Mars-Plüton karesi de sana e, çalışma hayatında güç çekişmelerine girme diyor. Yani kontrolü e, elde tutmak için stratejik davran diyor. Yani gereksiz tartışmalardan da uzak durursan bu sürecin lehine çevirebilirsin e, diyor sevgili yükselen koçlar. Çok sevgiler. Merhabalar sevgili yükselen boğalar. Ee, senin yirmi bir Eylül'deki bu parçalı başak e, güneş tutulması senin beşinci evinde oluyor. Yani beşinci evi hatırlayalım. Aşk, flört, yaratıcılık, hobiler, sahneye çıkmak, sanatçılar, çocuklar, spekülatif yatırım konuları, oyunlar, oyun oynama, keyif alma, parlamak evi. Yani önümüzdeki e, birkaç ay boyunca e, ki ben altı ay süreceğini düşünmüyorum çünkü bir sonraki e, tutulmalar başlamış oluyor. Ama birkaç ay boyunca bu temalarda büyük bir sayfa açılıyor e, senin için diyebiliriz. E, yani bu tutulma yirmi dokuz derece Başak'ta, yani bir döngünün son derecesinde gerçekleştiği için final etkisi yapabilir ama bunu illa kötü algılamamak lazım. Belki aklında uzun süredir bir hobi vardır. E, bu hobiyi artık e, profesyonelliğe taşıyabilirsin veya ilişkinde bir dönüm noktası yaşayabilirsin. Aşk hayatında ciddi bir karar verme sürecin olabilir. Mesela flört ilişkin o kadar güzel gidiyordur ki flört aşamasını bitirip resmiyete dönüştürebilirsin. Ya da mesela seni beslemeyen bir bağ da olabilir, onu sonlandırabilirsin. Yani gördüğümüz gibi her e, son kötü değildir. Ki e, ben her zaman süreçlerin pozitife doğru gittiğini düşünüyorum. Tabii ki e, çok balık aksına geçilmediği sürece, yani orada bir kurban bilincine girilmediği sürece Başak'la mantıklı, e, ayağı sağlam yere basan kararlar analitik düşünüldüğü zaman ben çok doğru kararlar ve doğru bir e, gelişim evresinde olduğunu e, düşünenlerdenim yani.
Tutulmaya baktığımızda Satürn ve Neptün'e bir karşıtlığı var gördüğünüz gibi. Bu arkadaş çevren veya sosyal ağ e, üzerinden bazı hayal kırıklıkları e, yaşatabilir sana. E, bu ne demek oluyor? Aslında bu yine iyi bir şey. Yani diyeceksiniz ki bugün hep pozitif e, düşünüyorsun ama yani e, en başta giriş bölümünü eğer dinlediysen e, orada ne dedim? Bütün dereceler aslında pozitif. Yani bizi besleyebilecek e, dereceler. E, bu yüzden ben kötü düşünmüyorum yani. Mesela kim sana gerçekten destek oluyor, kim gerçekten senin dostluğunu bilmek güzel bir şey değil midir? E, bence güzel yani. Tamam, hayal kırıklığı yaşatabilir ama gerçeği öğreniyorsun. Gerçek çok güzeldir. Artı gerçeğin duygusu yoktur yani, gerçek gerçektir. Hayal kırıklığı yaşamış olsam bile gerçekten senin için kim dost, kim değil, e, e, çok güzel ve sosyal hayatında da bir temizlik e, yaparsın. Seni özgürleştirir, yeni insanlarla birlikte olursun. Tutulmanın e, tabii ki yöneticisi Merkür, e, Başak'ta olduğu için. Yönetici gezegeni çünkü Merkür. Terazi burcunda ve senin altıncı evinde. Bu da iş ortamı ve günlük düzeninde aşk, yaratıcılık kararlarına etki edebileceğini gösteriyor. Mesela m, belki iş yerinde tanıştığın biriyle bir ilişki başlatabilirsin. Ya da çalışma temponu hobilerine zaman ayıracak şekilde düzenleyebilirsin diyebiliriz burada. Vertex senin yedinci evinde, yani kadersel kapı e, ilişkiler ve ortaklıklar alanında e, açılıyor. Yeni bir aşk hikayesi kader gibi gelebilir yani sana, neden olmasın. Yani kaderindeki aşk hayatına girebilir. Tabii ilişkin varsa ciddi bir ortak plan, evlilik, çocuk, birlikte iş yapmak da gündemine gelebilir. Ama eğer ilişkinde mutlu değilsen bu e, vertex, bu kaderindeki aşkını yakalamayı da ıskalayabilirsin. Bu yüzden de hayal kırıklığı yaşarsın. Yani gördüğümüz gibi sevgili dostlar, yani bir şeyi tutunmak bizi bir yere götürmüyor. Çünkü kadersel kapılar açık ve diyor ki işte bunu ıskalama diyor yani. Ama biz tutunursak geçmişteki konulara tabii ki e, gelişim sağlayamayız. A S C'nin ikinci ev etkisini de konuşmak isterim. Yani özel ve para temalarını ön, ön plana çıkarıyor. Kendini değerli hissettiğin bir ilişki ve yaratıcılığını paraya çevirdiğin bir e, dönem başlıyor aslında senin için. E, para riskleri konusunda dikkatli ol tabii ki. Özellikle de spekülatif yatırımlarda, borsada vesairede e, cirit atıyorsan e, aşırı risk alma e, diyebilirim. E, Mars-Plüton karesi de bu dönemde güç savaşlarına e, çekilmemeni söylüyor. Aşk hayatına ya da sosyal çevrende manipülatif e, davranışlara dikkat et. Kararlarını kendi değerlerin üzerinden ver. E, yoksa e, hayal kırıklığı yaşayabilirsin sevgili yükselen boğalar. Çok sevgiler.
Merhabalar sevgili yükselen ikizler. Ee, bu yirmi bir Eylül'deki parçalı e, Başak Güneş tutulması senin dördüncü evinde meydana geliyor. Eğer beşinci evinde meydana geliyorsa Boğa burcunu okumanı öneririm. Bu ev hayatını, köklerini, aile ilişkilerini, yaşadığın yeri, ev düzenini ve psikolojik temellerini anlatır aslında bu ev bize. Bu tutulmayla birlikte birkaç ay boyunca bu hayatının temel taşlarını yeniden inşa etme e, durumları olabilir. Tabii e, önemli bir ev olduğu için e, hayatının genelini de kapsayabilecek bir e, tutulma e, diyebiliriz. Elbette ki giriş bölümünü okudunsa, e, şey dinledinse pardon, e, orada m, değişimin, ki sen hava burcusun, değişimin e, ikinci adı sensin. Dolayısıyla tutunma e, tutunmadığın sürece bence hayatında çok fazla e, zorlanacağını düşünmüyorum. Bu tutulma yirmi dokuz derece Başak Burcu'nda gerçekleşiyor. Yani bir döngünün son derecesinde yak- e, gerçekleşiyor. Çünkü yirmi dokuz derece Başak'tan sonra ne geliyor? sıfır derece Terazi geliyor. Dolayısıyla yeni bir döngüye hazırlanıyoruz. Bu geçmişten gelen ailevi konularını kapatmak, ev hayatında bir düzeni bitirip yenisini başlatmak, taşınmak e, veya e, evle ilgili köklü bir değişim yapmak, restorasyon işini ee, Eğer e, kısa zaman önce eğer bir ev değişikliği yaptınsa bir restorasyon işi de e, düşünebiliriz. E, veya aileli, ailevi e, bazı meseleler olabilir. Onunla ilgili net sınırlar çizebilirsin. E, tutulma Satürn ve e, Neptün'le karşıt e, çalışıyor gördüğünüz gibi. Bu da aile içi beklentilerle kariyer hedeflerinin arasında sıkışmış de hissedebileceğini gösteriyor. Yani bir tarafta e, kariyer hayatında mesela iş yükün çok ağırdır. E, sorumlulukların artıyordur. Diğer tarafta evde ihtiyaç e, duyduğun aile bireyleri e, olabilir. Yani sana anlayış gösteremeyebilirler veya onların da desteğe ihtiyaçları olabilir. E, tabii ki bu Neptün'ün etkisiyle biraz kafa karışıklığı da e, verebilir e, sevgili yükselen ikizler. E, yani ben ne yapıyorum? Eve mi çok odaklıyım yoksa tam tersine kariyer hayatıma mı çok odaklıyım? Acaba neyi ıskalıyorum? E, dengeyi mi şaştım şeklinde bazı sorular seni meşgul edebilir. Tabii bu süreçte kararlarını aceleye getirmemek ve her adımı e, Merkür Başak e, idrakiyle, analitik düşünceyle, somut verilerle destekleme, desteklemen çok önemli. E, bu tutulmanın yöneticisi tabii ki senin yöneticin. Beşinci evinde, Terazi burcunda. Yani bu da ev ve aile kararlarının aynı zamanda çocuklar, yaratıcılık veya aşk hayatınla da alakalı olabileceğini gösteriyor bize. Belki yeni bir ev alırken çocukların eğitimini de göz önünde tutman gerekebilir. İşte e, evet oraya e, ev alacağız ama işte çocukların okuluna uzak diyebilirsin. Yani bu tarz çocuklarla ilgili veya mesela yeni bir şehre taşınmak istersin, evini taşıyacaksın ama aşkın e, orada kalmış oluyor. Yani bunun gibi, anlatabiliyor muyum? Yani e, birçok böyle karar vermen gerekebilir. Çünkü senin bütün aksların e, çok önemli durumda şu anda. Veya mesela e, Vertex zaten altıncı evinde bu tutulmada. Yani kadersel gelişmeler iş ortamında veya sağlık düzeninde de olabilir. Mesela nasıl diyebiliriz? İş yerinde bir değişim oldu. Başka bir şehre tayin çıktı. İşte taşınmaz, e, kaçınılmaz hale geliyor tabii ki. Taşınmak zorundasın ama işte bu taşınmayla ilgili e, sağlığın için daha huzurlu bir ortam mı? Veya işte aşkını e, veya çocukların eğitimi veya aşkınla görüşebilmek, değil mi? Veya ailene uzak mı olacaksın? Bu tarz e, konular olabilir. Tabii bu a, tutulmanın A S C'si birinci ev, yani senin e, burcunda e, seni görünür kılıyor aslında. Yani senin verdiğin karar çok önemli. Acayip önemli. Bu tutulmanın enerjisi birebir senin hayatına e, taşıyorsun. Yani ben nereye kök salmam lazım, ne yapmam lazım, ben kimim hatta. Ana tema bu olabilir. Kendini yeniden tanımladığın bir e, dönem diyebiliriz. Tabii ki somut örnekler verecek olursam mesela bir ev alıyorsun veya evini satıyorsun. Yani ev almak, satmak aynı şey. Yeni bir şehre taşınıyorsun. Bu süreçte aile ilişkilerinde dönüşebilir. Yani eskiden mesela çok fazla görüştüğün ailenle daha mesafeli olabilirsin. Yani daha e, sık sık görüşemeyebilirsin. Mesafe derken mesafe girmiş oluyor aslında. Mesafeli olmak demek illa uzak e, şey duygusal olarak uzak olmak değil. Mesafeli olmak demek araya bir mesafe e, girmiş oluyor. Veya aile içinde uzun süredir konuşulmayan bir mesele açığa çıkabilir. Konuşulur ve çözülür. Veya işte e, çözülme tabii ki e, bazı şeylerin açığa çıkması bazı insanları etkileyebilir bu durum. Veya psikolojik olarak da seni yoran eski bir kalıbı bırakabilirsin, bir düşünce. Çünkü görünür kılıyor yani birinci evi e, netice itibariyle. Ama e, buna bağlı olarak da daha sağlıklı sınırlar e, çizebilirsin kendine. Tutulmanın Uranüs-Plüton üçgeni de sana büyük bir özgürleşme fırsatı sunuyor aslında. Belki çocukluk kalıplarından sıyrılıp Kendi bağımsız yolunu seçebilirsin. Belki uzun süredir bastırdığın bir yaratıcılık alanını ortaya koyabilirsin. Veya mesela çok büyük bir yeteneğin vardır ama onu kullanmıyorsundur yıllardan beri veya hiç kullanmadın. İşte böyle bir başlangıç e, olabilir. Tabii ki bu Mars-Plüton kareleri e, benim dediğim olacak kavgalarına e, girmek yerine stratejik ve sakin ilerlemen gerektiğini e, bize e, söylüyor sevgili yükselen ikizler. E, çok sevgiler. Merhabalar sevgili yükselen yengeçler. yirmi bir Eylül'deki e, bu parçalı Başak Güneş tutulması senin üçüncü evinde meydana geliyor. Üçüncü evi hatırlayalım. İletişim, yakın çevrem, kardeşler, kısa yolculuklar, ticaret, anlaşmalar, zihinsel alışkanlıklar, e, hatta eğitim konularını da e, içeriyor yani. Bu tutulmayla birlikte hayatında yepyeni bir düşünce tarzı geliştirebilirsin. Yeni bir iletişim modeli geliştirebilirsin. Belki yeni bir öğrenme sürecine e, girebilirsin. Bu tutulma yirmi dokuz Başak'ta ve son derecelerde gerçekleşiyor. Yani ne demek oluyor? Daha sonraki e, birkaç ay e, sonra zaten e, tamamen ikili ilişkilerde daha farklı bir iletişim tarzına ihtiyaç duyacağını e, gösteriyor. Çünkü terazide artık bir kişi değil, iki kişi var. E, biz varız yani. Sadece ben yok. Bizler varız. Dolayısıyla orada bir düşünce e, ve zihinsel e, konuşma tarzında bir değişim e, ihtiyacım var önümüzdeki aylarda. Bu yüzden bu tutulma sana burayı işaret ediyor. Mesela belki uzun süredir seni yoran bir iletişim döngüsü olabilir. Yani bunu bitirebilirsin. Bir kardeşle, bir kuzenle, bir komşunla, bir yakın çevrenle e, ilişkini netleştireceksin. Bir konuşma tarzını değiştirip artık tamam diyebilirsin. Artık belki yeni bir öğrenme e, sürecine başlayacaksın, değil mi? Belki e, bir anlaşma imzalayacaksın. Belki bir yolculuk aracılığıyla bu olabilecek. Yani bu bilemeyiz. Bu tutulma tabii ki Satürn ve Neptün'e karşıt olduğundan dolayı kafa karışıklığı ve bilgi kirliliği de olabilir. Bundan kaynaklı olarak da sen yeni bir iletişim tarzına e, başlayabilirsin. Bunun için de duyduğun her habere inanmayacaksın. Özellikle sosyal medyada dolaşan her söylentiye dikkat etmeyeceksin. Ee, tabii ki eğer hukuki veya bir eğitimle ilgili bir karar alıyorsan da mutlaka e, defaten e, kontrol et, yazılı hale getir veya yani e, konuşma e, şeklinde değişiklik olduğu için belki de hepsi konuşuyorsundur ama yazılı yapmıyorsundur. E, Bunu da ortaya çıkarabilir. Çünkü üçüncü ev biraz da yazmayla ilgilidir. Yani e, söz yazar, e, söz uçar, yazı e, kalır diye denilmiş atalarımız. Dolayısıyla belki daha böyle yazmaya kendini e, odaklayabilirsin. Bu çok güzel bir şey olabilir yani.
Tutulmanın yöneticisinin e, Merkür'e baktığımızda senin dördüncü evinde. Yani ve terazi burcunda. Yani bu aile içi konuşmalarını, ev ve yuva düzenini etkileyebilen yeni bir iletişim kararlarında belirleyici olabileceğini gösteriyor. Belki taşınma kararı ile ilgili imzalar atacaksın. Sözleşmeler imzalayacaksın. Belki kardeşlerle e, ne diyeyim miras davalarınız olabilir veya aile düzeni konularında bir uzlaşmaya varabilirsin. Yani bu e, illa kötü olacak anlamına gelmiyor. Yani uzlaşma e, sağlanmış olur ve bu çok güzel bir şey olabilir. Tabii Vertex'e baş, baktığımızda beşinci evinde olduğunda kadersel kapı, aşk, yaratıcılık, çocuklar ve hobiler üzerinden de açılacağını gösteriyor. Belki çocukların eğitimiyle ilgili önemli bir karar alırsın ya da yeni bir aşk başlar ve hayatının gündemi tamamen değişebilir. E, Sen netice itibariyle aşkı seversin. E, tabii A S C'ye baktığımızda on ikinci evde bu da biraz içsel e, bazı konuları içsel yaşayacağını gösteriyor. Belki önceden çok fazla konuştuğun konuları artık konuşmama kararı alabilirsin. İçinde geliştirmeyi, e, içinde irdelemek isteyebilirsin. Çünkü Başak yani analitik düşünür, her şeyi konuşmaz, e, kafasında iyice planladıktan sonra ortaya dökebilir. E, Bu süre e, zarfında sezgilerini dinlemek, e, içgörülerin, içgörü kazanmak senin için önemli olabilir. Yani meditasyon, rüya çalışmaları veya bir terapi sürecine girmen de e, çok iyi olabilir. Yani örnek verecek olursam nasıl diyeyim? Mesela bir e, üçüncü ev netice itibariyle bir kardeşinle uzun süredir konuşmuyorsundur. Bir meseleyi çözersin, ilişkini şifalandırırsın. Veya sosyal medya veya iletişim kanallarında ee, yeni bir proje başlarsın. Sesini daha geniş kitlelere duyurmak istersin. Veya yakın çevrenle bir plan yapabilirsin. Kısa veya e, bir seyahat veya bir eğitim programını başlatabilirsin. Tutulmanın e, tabii e, Uranüs-Plüton üçgeni sana yeni insanlarla tanışma, yepyeni bir sosyal çevre de verebilir. Belki eski arkadaş gruplarından ayrılıp seni ileriye taşıyacak, seni büyütecek bir e, yeni bir top, topluluğa dahil olabilirsin diyor gökyüzü. Mars-Plüton karesi de e, bu dönemde e, kardeşlerle, komşularla ve yakın çevreyle iletişimde, iletişimde sabırlı ol diyor. Manipülatif e, sözlerden e, uzak dur diyor ki üçüncü evindeki zaten iletişim tarzındaki değişimde belki sana bunu söylüyor olabilir e, sevgili yükselen yengeçler. Çok sevgiler.